Deprem bölgesinde görülebilecek önemli enfeksiyonlardan bir tanesi ishal ile seyreden hastalıklar, yani mide bağırsak enfeksiyonları. Bu enfeksiyonlar çoğunlukla e, aslında temiz olmayan e, suların içilmesi ve temiz olmayan besinlerin tüketimi veya e, temiz olmayan çevre ile elimizin temas etmesi sonrasında çocuklarımıza bulaşıyor. Bu hastalıktan korunmak için mutlaka e, çocuklarımızın anne sütü alanları mutlaka e, anne sütü almaya devam etmesi gerekiyor. Ve içme suyunun mümkün olduğu kadar temiz e, su ile sağlanması, onun dışında mama hazırlanması veya yemek pişirilmesi gibi işlemlerde kullanılan suyun da mutlaka temiz su olması ve bu suyun uygun şekilde klorlanması bu enfeksiyonlardan korunmada son derece etkili bir yöntem olacaktır. Eğer çocuğumuzun ishal, kusma gibi şikayetleri varsa o zaman bu çocukların uygun şekilde beslenmesi gerekiyor. Eğer çocukta su kaybı belirtileri varsa bu durumda ağızdan sıvı tedavisi dediğimiz bir sıvı karışımı kullanarak çocuğumuzun su açığını gidermemiz mümkün. Ama ağızdan çocuk beslenemiyorsa o zaman bir sağlık kuruluşuna götürülmeli ve burada çocuklarımıza serum takılması gerekebiliyor.